YÖK, lisans yerleştirme sınavında barajı geçen öğrenci sayısındaki düşüş nedeniyle üniversite kontenjanlarının boş kalacağı endişesi üzerine harekete geçti. Kurum, L Y S'de tercih yapmak için gerekli olan yüz seksen baraj puanını yüz altmış beşe düşürmeyi gündemine aldı. Akşam gazetesinin haberine göre sınavı geçerli sayılan yaklaşık iki milyon genci ilgilendiren bu çözüm önümüzdeki günlerde toplanacak YÖK Genel Kurulu'nda değerlendirilecek. Üniversite sınav sonuçlarını YÖK Başkanı Profesör Doktor Gökhan Çetinsaya'ya sunan ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Ali Demir, bu durumun geçen yıl uygulanan katsayı hesabının kaldırılmasından kaynaklandığını belirterek bu nedenle çok sayıda kontenjan açığının ortaya çıkacağını bildirdi. Geçen yıllarda katsayılar sıfır nokta on beşe çarpılırken bu sene tüm öğrencilerinki sıfır nokta on iki ile çarpıldı. Böylelikle genelde adayların puanında yaklaşık on beş puanlık düşüş meydana geldi. Çetinsaya önümüzdeki günlerde genel kurulu toplayarak baraj puanının yüz seksenden yüz altmış beşe indirilmesini gündemine alacak. Şayet taban puanı yüz seksenden yüz altmış beşe çekilirse üniversitelerin boş kontenjan sorununun biteceği belirtiliyor.